Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Hasan Cevahir'le işbirliği yaptığını gizlese de artık Baran'ın babası Hasan'ın bir işler çevirdiğini anlayacak ve Cevahir'le işbirliği yaptığını öğrenince Hasan'ın da sonunu getirecek. Sabiha ise en son Cevahir'in Baran'ı kardeş katili yapacağını öğrendikten sonra Baran'ın kardeş katili olmaması için Cihan'ı kurtarmak için harekete geçecek ve büyük bir ihtimalle Baran kapıyı açmak üzereyken Sabiha Baran'ı durduracak ve böylelikle Cihan'ın da hayatını kurtarmış olacak. Ve Cevahir de Sabiha'yı gördükten sonra deliye dönecek ve en son namluyu Baran'a çevirmişti ve Sabiha'yı orada görünce büyük bir ihtimalle Sabiha'yı vuracak ve Baran da Sabiha'nın kendisi Dilan ve kardeşi için yaptıklarını gördükçe en son Sabiha'ya bir ceza vermişti. Ve Sabiha kendisine geldikten sonra Baran ve Dilan Sabiha'yı affetmeye karar verecek. Çünkü geçmişin vicdan azabını çektiğini görecek. Ve bundan sonra Sabiha'nın düzeldiğine karar verecekler. Ve Dilan da annesinin bu yaptığını asla unutmayacak. Ve Sabiha kendisine geldikten sonra bu işi Cevahir'in yaptığını Baran'a ve ailesine söyleyecek. Ve Baran artık Cevahir konusunda çok dikkatli olacak ve Cevahir'in sonunu getirmek için elinden geleni yapacak. Fırat ise yeni bölümlerde babası Hasan'ın Cevahir'le işbirliği yaptığını öğrendikten sonra babasının sonunu kendi elleriyle getirecek. Evet arkadaşlar, şimdilik anlatımımız bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.